Her şey eskisi gibi kalır sandım. Yalnızlıkla iki kadeh atar, gizlice iki damla gözyaşı döker, yine eski hayatıma dönerim sandım. Sen giderken mevsim kış değil yazdı. Tutulduğum duygu nöbetlerinde üşürken anladım ki güneş senmişsin. Giderken sıcağını da yanında götürmüşsün. Sen giderken yar, bütün renkler parlaktı. Hep öyle kalır sandım. Mavilere baktım, solgundu. Yeşillere baktım, dargındı. Pembelerse hırpalanmıştı. Ah o beyazlar, o beyazlar ortalarda kaldı. Sen giderken gidişini sıradan sandım. Dönüp baktım anılarıma, boyunları büküktü. Sensiz, sensiz sanki her şey yalan, her şey talan, kırık döküktü. Kırık döküktü. Çok teşekkür ederim.